Arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın. Öyle bir balık tutuyoruz ki anlatamam size. Bakın. Öyle balıklar çıkıyor ki. Bak şimdi. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Yemimi yemiş. Yemimi yemiş. Tek kancayla tekrardan bir yem var ama onunla yine atıyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın bakın. Hadi be. Tekrar attım.
Balık Osman balığı gibi ya.
He. Öyle balıklar var ki, öyle balıklar var ki bakın arkadaşlar. Hadi yavrum hadi. Bakın arkadaşlar. Var yerinden kalkmıyor bakın. Görüyorsunuz. Hemen. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha tutuyorum. Hadi yavrum. Olmadı. Neyse bir dahakine yine çekeriz. Evet. Evet arkadaşlar attım. Vereceğim şimdi sana. Hadi yavrum. Evet. Evet balığı oltama attım.
Orada. Gördün değil mi onu? Ha, o kutunun üstünde.
Balık ne oldu la? Nereye gitti? Aha bak arkadaşlar. Bak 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 bakın arkadaşlar aldım. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Arkadaşlar yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz. Her yer balık. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Süleyman da tuttu. Yetişemiyoruz. Murat Murat baksana Murat. Görüyor musun? Görüyor musun? Yetişemiyoruz arkadaşlar. Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz. Öyle bir balık var anlatamam size. Arkadaşlar atmamla vurması bir oluyor. Çifter çifter balık tutuyoruz. Bakın yemimi görüyorsunuz arkadaşlar. Kancadan çıkmıyor. 4,5 metre kamışımla birlikte at çek at çek at çek yapıyorum arkadaşlar. Hemen şu balığı alayım. Arkadaşlar arkadaşlar yetişemiyoruz yetişemiyoruz. Yemin ederim yetişemiyoruz. Fazla bağırmak istemiyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bak Murat kardeşim, Süleyman bacanağım benim orada. Yemin ederim çifter çifter çekiyoruz arkadaşlar. Çifter çifter. Şuna bak şuna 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 arkadaşlar. Çifter çifter çekiyoruz. O kadar çok balık var, o kadar çok balık var ki. Şimdi bakın o kadar çok balık olduğu halde mola verdim. Bakın arkadaşlar. Bakın Murat hemen. Tut Murat. Al Murat niye böyle yapıyorsun Murat?
Allah'ım ya Rabbim, orada da vurur, orada da vurur. Ya öyle bir balık var arkadaşlar. Livarlar doluyor. Hemen şu balığı atayım içine, atayım içine, atayım. Öyle bir balık var arkadaşlar. Çifter çifter çekiyoruz. Bakın 4,5 metrelik kamışımla bakın arkadaşlar. Aldın mı?
Osman abi.
Evet bakın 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 bak geliyor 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 geliyor. Evet arkadaşlar. Ey yavrum benim, bak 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 bak. Şimdi holtamı attım. Tek bakın arkadaşlar, holtamı görüyorsunuz. Holtamı görüyorsunuz bakın. Bakın arkadaşlar. Hadi yavrum hadi. Aa, Süleyman çekiyor. Süleyman Hoca çekiyor Süleyman. Süleyman evet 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 evet. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir balık var. Aklınız hayaliniz şaşar. Telefonum suya düşmese bari. Hadi yavrum. Şimdi video çekiyorum ya, video çekiyorum ya, vurmuyor arkadaş. Ben nasıl bir şanssız bahtsız adamım. O kadar çifter çifter balık tuttuk. Evet hadi yavrum hadi. Ha görüyorsunuz arkadaşlar, bak vurdu. Hadi lan. Ya bir tanesinde yem yok, tek kanca. Bağlayacağım bağlayacağım da arkadaşlar aklınız şaşar. Burası neresiydi? Demeyeyim mi? Ananı satayım, gitti balık. Biz arkadaşlar kafesler patladı ya. Aldım arkadaşlar, bakın görüyorsunuz görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın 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 bakın. Artvin'deyiz, Artvin Hopa'dayız arkadaşlar. Kafesler patladı. Öyle bir balık var. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Bu video sizi çıldırtır, çıldırtır. Sonuna kadar izleyin bu videoyu. Yorum yapın. Arkadaşlar biliyorsunuz Samsun'dan geldim, Hopa'dayım. Evet, livarı kaldıramıyorum. Anam anam anam, livar kalkmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Murat kardeşimle <laughs> beraber bacanağım da orada. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Ben bu işin ustasıyım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Evet, bacanakla tuttuğumuz balıklar arkadaşlar görüyorsunuz. Livarı zor kaldırıyorum. O kadar ağır ki. Ben bacanağa geçemedim. Hani benden 5-10 tane daha fazla tutmuştum. Allah'a emanet.